Ben 30 senedir bu sahiplenilmesi gereken dini anlatıyorum. Dinci onursuzlar bunu dini sosyetenin keyfine uydurmak diye lanse ediyorlar. Fesat mollaları. Sonra da gidip Haçlı emperyalistlerin önünde uşaklık edip yerlere eğilip secdelere kapanıyorlar. Böyle alçak bunlar. Şimdi dini sosyetenin emrine uydurmak ne demek? Şu namussuzluk deklarasyonuna bakar mısınız? Ben aptal mıyım da birilerinin keyfi için dini hesaba uyduracağım? Ben kimseye hak etmediğini bir milim verecek bir adam değilim. Şimdi sistemi öyle kurmuşlar ki siz dinin hakikatini anlatırsanız dinde reform yapıyor, dini kolaylaştırıyor, efendim kendi hesabını. Ya sizin haysiyetiniz yok mu? Ben bu kitapları yazıyorum. Ben 6 dilde okuyan bir insanım. 3 yaşında Kur'an'la babamın önünde tanışmışım. 9 yaşında Kur'an'ı ezberlemişim. Batıyı ve Doğu'yu kendi özgün dilleriyle okuyan ve bu kitapları üreten bir adamım. 40 yıldır bu işi yapıyorum.
Herkesin tabii kendi
Benim yazdıklarımın neresinde Kur'an'dan hesabı verilmemiş bir satır vardır? Şerefli olun, insan olun, adam olun, yürekli olun, bunu söyleyin. Efendim, siz dini Engizisyon cellatlarının kahırları altında perişan edilmiş hale getiriyorsunuz. Dinden insanlık nefret etmeye başlıyor. Biz bunun hakikatini anlattık mı? Dini sosyetenin hesabına uyduruyor. Ben sosyeteden ne zaman ödül aldım? Bu ülkede bana ödül verenler dini cemaatlerdir. 3 tane ödül almışım ben. Yani şilt filanı ödül diye, bir dakika.
Hocam dövmeden nereye geldik?
Şiltleri filan ödül diye lanse ediyorlar. Onlar yüzlerce. Onları bırakın. Ödül diye. Ödül denen. 3 tane ödül almışım. Bir, doktora tezim üzerine verilmiş. Türkiye Milli Kültür Vakfı dindar insanların, çok dindar insanların oluşturduğu bir vakıftır. Bir. İkincisi, Fethullah Hoca cemaatinin vakfı tarafından Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'le birlikte bize aynı gecede verilmiş bir ödül. Üçüncüsü, o da yıllardır basının içinde yer almış bir insan olarak Hasan Polatkan ödülü, yılın gazetecileri ödülü. 3 tane ödül. Bakın ikisi nerede? Verdiğim konferansların %80'den fazlası Anadolu'nun kasabalarında, Hasankale'den Arapgir'e kadar.